Ahmed Deedat'ın Reşat Halife ve İddialarıyla İlgili Açıklaması. Biz Uluslararası İslâm Tebliğ Merkezi olarak Tucson, Arizona'da bulunan felsefe doktoru Reşat Halife'nin kendisinin Allah'ın elçisi olduğuna dair yanlış ve hayali iddialarını kınıyor ve reddediyoruz. Bu Reşat Halife, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hadis ve sünnetlerini reddederek ümmetin politik yapısına sonsuz fırkalar ve ayrılıklara yol açmaya çalışmaktadır. Kompüter hesapları ise Kur'an hakkında kendi teorilerine hizmet etmek için oynanmıştır. Reşat Halife'den önce kendilerinin elçi olduğuna dair düzme iddialarda bulunan lanetlenmiş Kadıyani Mirza Gulam Ahmet ve İranlı Bahaullah aynı iddialarda bulunarak emperyalist efendilerine hizmet etmişlerdir. Bu sahtekarların yenilgiye uğradığı gibi sahtekar Reşat Halife de kesinlikle başarısızlığa uğrayacaktır. Şahsi davetim yalancı, kezzap Reşat Halife'ye iddialarını reddetmesi veya benimle Madison Square Garden'da tüm yanlış iddiaları üzerine açık bir münazaraya girişmesi konusunda kendisine gitmiştir. Onu daha önce 1987 Kasım'ında davet etmiştim. Fakat hadisler ve sünnet karşıtı kanaatleriyle Kur'an hakkında kompüter teorileriyle ilgili bu karşı koymaya kabul edemedi. Şimdi Allah'ın bu mütevazi hadimi sahtekar Reşat Halife ile Madison Square Garden, New York, ABD'de karşı karşıya gelmeye cesaret ediyor. Allah bizi bütün bela ve tehlikelerden kurtarsın. Ahmed Deedat, İslam Hadimi, 20 Mayıs 1988.